Merhabalar, hoş geldiniz. Bind'ın kısım 3'ün başında geldiğini şu an öğrendik ve ben de hemen size yenilikleri göstermek için video çekeyim dedim. Hemen yeniliklere geçelim. İlk olarak hamam tarafıyla başlayalım. Hamam tarafında gördüğünüz gibi hamamın sağ tarafındaki spot değişerek teleportu direkt oraya taşımışlar. Yani zor bir spota koymuşlar teleportu. Teleportun eskiden olduğu yere de kaldırıp sadece merdiven orada kalmış. Box'ı da kaldırmışlar önündeki. Küçük bir box eklemişler sadece. Hamamın içine gelecek olursak hamamın sağ tarafında kalan cep dediğimiz kısım bir tık daha küçültülmüş, daraltılmış. A site tarafına bakan hamamın kapısı da genişletilmiş oldukça fazla. A site'daki bu bölge ise oraya küçük bir box eklemişler. Box'ımsı bir tüp eklemişler oraya. CT ile Heaven'ı bağlayan yere de herhangi bir şekilde cep vesaire koymamışlar. Direkt düzeltmişler. Dümdüz bir duvar olmuş. A site'ın içerisindeki Radianite box'larında tuhaf bir hal aldırmışlar. Değişik bir spot koymuşlar Heaven'ı rahat kesebilmek için. Daha taktiksel bir oyun yapılabilir buradan. B tarafına gelecek olursak CT'den B'ye bağlanan kısma kapıyı bayağı genişletmişler. Sağ tarafta da bir texture değişikliği görüyorum. Hani daha bir koyu bir duvar olmuş eskiye kıyasla. Side'a yine bakacak olursak iki tane ızgara ve bir tane de vent gibi bir şey eklemişler ama o ventten herhangi bir insan girebileceğini düşünmüyorum. Onun yerine sanırım Elbow'dan buraya atılan bir smoke veya flash için bir delik gibi gözüküyor şu anlık gördüğümüz görsellerde. Bu update kısım 3'ün başında gelecek ve Bind da havuza anladığım kadarıyla geri dönecek. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.